Yargı Ders Arkadaşım kanalına hoş geldin arkadaşım. Ben Deniz Fatih Hocanız. Namı diğer Sosyal Kale ile İnkılap tarihini fullemeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam bugün ne yapacağız? Bugün Mustafa Kemal'in eğitim hayatıyla alakalı mini bir özet yapacağız. Ardından konuyla alakalı sorularımızı çözeceğiz. Eğer hazırsanız hadi gelin başlayalım. Şimdi hepinizin bildiği üzere Mustafa Kemal eğitim hayatına nerede başladı? E, mahalle mektebinde başladı. Bakın mahalle mektebine başladı ama burada çok uzun eğitim görmedi. Ardından hemen Şemsi Efendi Mektebi'ne kaydını aldırdı. Bakın bir gün annesiyle babası arasında bir tartışma yaşanıyor. Annesi böyle dini eğitim veren, geleneksel eğitim veren mahalle mektebinde eğitim almasını isterken babası ise Şemsi Efendi Okulu'nda batılı tarzda modern bir eğitim anlayışıyla eğitim almasını istiyordu. Ancak babası bu durumu ustalıkla çözüme kavuşturmayı başardı. Önce annesinin isteğini yerine getirdi, mahalle mektebine kaydettirdi Mustafa'yı. Ardından da Şemsi Efendi Mektebi'ne kaydını aldı. Demek ki önce mahalle mektebinde başlamış. Burası annesinin istediği bir okulmuş. Geleneksel yani eski tarzda eğitim veren, dini bir eğitim veren bir okuldu. Mustafa Kemal bu okulu bitirmedi. Yarıda bıraktı. Bir sonraki durağı neresi? Şemsi Efendi Mektebi. Bu okula geldi. Modern eğitim anlayışıyla birlikte eğitim almaya başladı. Böylelikle Batı tarzı eğitim anlayışını da bu okuldayken yavaş yavaş tanıdı. Ancak talihsiz bir olay yaşandı. Bu okuldayken Mustafa Kemal babasını kaybetti. Babası vefat etti. Bakın bir süre eğitim hayatı ara veriyorlar. Annesiyle birlikte ne yapıyorlar? Dayısının yanına gidiyorlar. Eğitim hayatına ara veriliyor. Ama daha sonra annesi diyor ki ya Mustafa mutlaka okumalı. Eğitime devam etmeli diyor. O yüzden ne yapıyor? Geliyor onu tekrardan Selanik'e getiriyor. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne yerleştiriyor. Bakın burası devlet okulu yetiştiren, devlet memuru yetiştiren bir okuldu. Ancak Mustafa Kemal'in hayalinde bu okul yoktu. Hayalinde asker olmak vardı. Ben mutlaka asker olacağım diyordu. O yüzden annesinden gizlice askeri okul sınavlarına girdi ve bu sınavları kazandı. Annesi ilk başta bu okula girmesini kabul etmedi ama Mustafa Kemal'deki kararlılığı görünce e, kabul etmek durumunda kaldı ve Mustafa Kemal'in bir sonraki durağı neresi olmuş? Selanik Askeri Rüştiyesi oldu. Artık askerlik e, macerasına ilk adımını bu okuldayken atmış oldu. Bakın bu okulda matematik öğretmeni tarafından tanındı ve matematik öğretmeni tarafından kendisine Kemal, olgun anlamına gelen Kemal ünvanı da burada verildi. Yani artık Mustafa Kemal oldu. Bakın bu okula girmek istemesi kararlı olduğunu gösterir. Asker olmak istemesi vatansever olduğunu gösterir. Çevresinden etkilendi. E, gördüğü üniformalı askerlerden etkilenerek asker olmak istemesi de çevresel faktörlerden etkilenerek bu mesleği seçtiğini bizlere gösteriyor. Bakın bu okulu bitirdikten sonra bir sonraki durağı neresi?
E, Manastır Askeri İdadisi. İdadi yani lise. Artık lise hayatına başlayacak. E, askeri idadiye geldi. Buradaki çalışmalarına başladı. Bakın burada Ömer Naci'den etkilendi. Edebiyata ve hitabete ilgi duydu. Hitabet yani güzel konuşma sanatı. Burada yabancı dili çok gelişmemişti. E, yabancı dil eğitimi aldı. Fererler Okulu'na giderek yabancı dilini geliştirdi. E, baktığımız zaman tarihe ilgi duydu. Özellikle tarih öğretmeni sayesinde tarih öğretmeni için böyle güzel cümleler söyler. Minnet borcum var der. Tarih öğretmeninin inanılmaz sever. Bakın edebiyatını geliştirdi, hitabet gelişti. E, baktığımız zaman e, tarihe de ilgi duymaya başlamış. O dönemki ülke sorunlarına da ilgi duymuş. E, baktığımız zaman o halde çok yönlü bir kişi olduğunu biz söyleyebiliriz. Hem yerli hem de yabancı yazarların eserlerini bu dönemde okuyor. Yerli yazarları okuyor, vatansever duygular kazanıyor. Yabancı yazarlar okuyor, işte demokratik düşünceler kazanıyor. Böylelikle Mustafa Kemal'in fikir hayatı gelişmeye başlamıştır. Bir sonraki durak neresi? Oradan da İstanbul. İstanbul'a gidiyor. İstanbul Harp Okulu ve İstanbul Harp Akademisi e, olarak eğitimine devam ediyor. Bakın İstanbul, Osmanlı'nın başkentine, kalbinin attığı yere geldiğine göre artık İstanbul'da ülke sorunlarını yakından görme fırsatı buldu. Gazeteler çıkarttılar ve teğmen rütbesiyle bu okuldan mezun oldu. Bir sonraki durağına geçti. Burada da e, gazeteler çıkartıp siyasetle uğraşıp ülke sorunlarıyla uğraştı ve kurmay yüzbaşı olarak bu okuldan da mezun oldu. Artık eğitim hayatı bitti. Artık iş hayatı başlayacak. Şam beşinci Ordu'da da iş hayatına başlamış olacak. Böylelikle özetimizi bitirdik. Şimdi de konuyla alakalı sorularımızı çözelim. Haydi bakalım birinci soruyla çalışmamıza başlıyoruz. Şimdi birinci soruya baktığımızda diyor ki Mustafa Kemal'in ifadelerinde yer alan anne ve babasının gitmesi için anlaşamadıkları okul aşağıdakilerden hangisidir? Bakın diyor ki çocukluğuyla alakalı bir anıdan bahsediyor. Annesiyle babasını tartıştıklarına, annesi mahalle mektebine gitmesini isterken babası Şemsi Efendi okuluna gitmesini istiyordu. Ve daha sonra annesinin isteğiyle e, mahalle mektebine kayıt olmuştu. O zaman hangi okul üzerine tartışıyorlar? Tabii ki de mahalle mektebi üzerine tartışmışlar. O zaman birinci sorumuzun cevabı mahalle mektebi olacak. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci soruda diyor ki Mustafa'nın doğduğu Selanik önemli bir liman şehriymiş burası. Demir yolları varmış, önemli şehirlerle bağlantıları varmış. Bu durum bu şehirde basılan gazete ve dergilere ulaşmanın daha da kolay olmasını sağlamıştır. O zaman diyor ki özelliklerinden hangilerine vurgu yapılmıştır diyor. Bir kere gazete ve dergilere ulaşılmasını kolaylaştırıyorsa kültürel yapının güçlenmesini sağlar. Daha kültürlü bir ortam olunmasını sağlar. E, coğrafi konumundan bahsediyor. Bakın burası önemli bir liman kenim, e, kentiymiş aynı zamanda. Coğrafi konumu güzelmiş.
Ama askeri gücü var mı bilmiyoruz. Anlatmamış. İdari yani yönetim yapısından da bahsetmiyor. Onu da eleyebiliriz. O halde bir ve iki aradığımız cevap A seçeneği olacak. Hemen gelelim üçüncü sorumuza. Şimdi üçüncü soruya baktığımızda diyor ki Mustafa Kemal'in bu okulda eğitim alması aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangisinin oluşmasında etkili olmuştur diyor. Bakın Şemsi Efendi Okulu'ndan bahsediyor. Bu okulda Avrupa tarzı modern bir eğitim alıyor. E haliyle modern bir eğitim aldığına göre yenilikçi bir kişiliğe sahip olmasında bu okulun etkili olduğunu söylememiz lazım. Gelelim dördüncü sorumuza. Şimdi dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki Mustafa Kemal'in sözlerine bakılarak eğitim hayatı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diyor. Bakın Mustafa Kemal'in annesi demiş ki annem ilahilerle mektebe başlamamı ve mahalle mektebine gitmemi istiyordu. Memur olan babam o zaman yeni açılan Şemsi Efendi'nin mektebine devam etmemi ve yeni usul üzerine okumamı istiyordu diyor. Baktığımız zaman anne ile baba arasında bir uyuşmazlık var değil mi? Bir anlaşmazlık var. Fikir ayrılığı var. Gelin şıklara bakalım. A şıkkında diyor ki anne ve babası eğitim konusunda fikir ayrılığı yaşamaktadır. Evet, birisi geleneksel eğitim isterken biri modern Avrupalı tarzda bir eğitim istiyor. Demek ki fikir ayrılığı varmış. O halde doğru cevabımızı zaten A seçeneğine ulaşmış olduk. Hemen geçelim beşinci sorumuza. Şimdi beşinci soruya baktığımızda diyor ki buna göre Mustafa Kemal'in yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Bakın Mustafa Kemal Şemsi Efendi okulunda okurken babasını kaybetmiş. Babasının vefatıyla beraber annesiyle birlikte dayısının yanına gitmişler. Köy hayatı başlamış. E, köy hayatında ona vazifeler veriliyormuş. O da bu vazifeleri yerine getiriyormuş. E, ancak mektepsiz kaldığı için de sürekli bir endişe içerisindeymiş. Ne olmuş? Daha sonra da Selanik'te bulunan teyzesinin yanına gitmiş ve böylelikle de okul hayatına kaldığı yerden tekrardan devam edecek. O zaman hangilerine ulaşabiliriz? Şimdi bire baktığımızda diyor ki eğitim hayatının sona erdi. Bakın ara verdi. Evet, bir gecikme yaşandı ama sona erdi dersek yanlış olur. O yüzden bir kere bir olanları ne yapalım? Eleyelim. İkiye baktığımızda eğitimin kesintiye uğramış. Evet, kesintiye uğramış. Babasının ölümüyle birlikte bir süre çiftlik hayatı yaşamışlar. O yüzden ikiye ulaşabiliyoruz. Üçe baktığımızda çiftlik hayatına uyum sağladığı diyor. E çiftliğe gitmiş, orada görevler verilmiş, o görevleri yerine getirmiş. Demek ki o hayata da ayak uydurmayı başarmış. O halde ulaşabildiklerimiz iki ve üç C seçeneği. Altıncı soruyu açalım hemen. Evet, altıncı soruya baktığımızda diyor ki Mustafa Kemal'in eğitim gördüğü dönem ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Şimdi baktığımız zaman Mustafa Kemal önce annesinin isteğiyle ne yapmış? Geleneksel bir eğitim veren mahalle mektebine yazılmış. Ardından da modern eğitim veren Şemsi Efendi Mektebi'ne gitmiş. Demek ki eğitimde bir birlik yok. Farklı tarzda eğitim veren okullar burada var. Şimdi şıklara bakalım.
En iyi eğitimi askeri liseler vermektedir. En iyi askeriler mi veriyor, medreseler mi veriyor bilmiyoruz abi. O yüzden eliyorum. Ama farklı tarzda eğitim veren okullar vardır. İşte buna ulaşabiliriz. Bakın hem modern okullar var, hem geleneksel okullar var, hem askeri okullar var, hem azınlık bir sürü okullar var. Demek ki biz farklı tarzda eğitim olduğunu ve eğitimde birliğin olmadığını görebiliyoruz. O halde cevabımız B seçeneği olacak. Şimdi geçelim yedinci sorumuza. Aşağıdaki okullardan hangisi Mustafa Kemal'in bu düşüncesi doğrultusunda gittiği okullardan birisi değildir diyor. Bakın Selanik'te üniformalı askerler görmüş, ben de asker olacağım diyor. Hangisi askerlikle alakalı bir okul değildir diyor. Bakın Mülkiye Rüştiyesi devlet memuru yetiştiren bir okul. Ama bakın burası askeri idadi, askeri harp okulu, askeri, askeri rüştiye, askeri. O halde cevabımız tabii ki de A seçeneği olacak. Gelelim sekizinci sorumuza. Verilen bilgilerde bahsedilen okul aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın komşumuz binbaşı Kadri Bey'in oğlunu askeri üniformayla gördükçe böyle giymeye heves ediniyordu. Bakın çevresinde gördüğü üniformalı askerlerden heveslenerek ben de asker olacağım diyor. Askeri okul sınavlarına giriyor. O zaman ilk askerliğe adım attığı okulu bulmamız lazım. Nerede bu adımı attı? Selanik Askeri Rüştiyesi'nde bu adımı attı. Böylelikle askerlik yoluna girmiş oldu. Bu hayali gerçekleştirmek için büyük bir adım oldu. Gelelim dokuzuncu soruya. Buna göre Mustafa Kemal'in askerlik mesleğini seçmesinde aşağıdaki faktörlerden hangisi etkili olmuştur? Bakın Mustafa Kemal'in bu mesleği seçmesinde çevresinde gördüğü üniformalı askerler, komşuları etkili olmuş. O zaman hangi faktör etkili? Bakın ben çevremde gördüğüm insanlardan etkileniyorsam tabii ki de çevresel faktörler beni etkilemiştir. Işıklara baktığımızda yaşadığı çevrenin etkilediğini görüyoruz. Belki çevresinde üniformalı askerler olmasaydı askerlik mesleğine ilgi de duymayabilirdi. Demek ki yaşadığı çevre etkili olmuş. Ve gelelim son sorumuza. Soruda diyor ki Mustafa Kemal'in anısına bakıldığında aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir diyor. Öğretmen sert bir adamdı. Sınıfta birinci, ikinci tanımıyordu. Bir gün bize aranızda kimler kendine güveniyorsa kalksınlar, onları çalışmama danışman yapacağım dedi. Öncelikle duraksadım. Ayağa öyleleri kalktı ki ben kalkmamayı yeğledim. Bunlardan birinin danışmanlığı altına girdim diyor. Görüşmenin sonunda dayanma gücüm son noktaya geldi. Ayağa kalkarak ben bunlardan iyisini yaparım dedim. Bakın kendisine güveniyor, ben yaparım diyor, kendisine inanıyor. Şimdi şıklara baktığımızda diyor ki A şıkkında öğretmenleri tarafından görmezden gelinmektedir. Görmezden gelinmiyor. Bu yanlış bir bilgi. B'de diyor ki okulda arkadaşlarıyla sorunlar yaşamaktadır. Herhangi bir problem yaşamıyor. O yüzden yanlış.
Bir sorunla karşılaştığında hemen pes etmektedir. Aksine pes etmiyor, mücadele ediyor. Ama gerektiğinde göreve atılmaktan çekinmemektedir. Evet, ben daha iyisini yaparım diyerekten çekinmediğini bizlere gösteriyor. O halde doğru cevabımız tabii ki de D seçeneği olacak. Evet kıymetli arkadaşım, böylelikle ikinci dersimizin sonuna da gelmiş bulunuyoruz. Ama ödevi vermeden bir yere ayrılmayacağız. Yıl boyu kitabından dördüncü test sizlere ödev. Mutlaka bu ödevleri yapın. Sınavda size katkı sağlayacak arkadaşım. Bu arada kanala abone olmadıysan hala abone ol, yorum da atmayı unutma. Kendine çok ama çok iyi bak. Sosyal Kale'yle kal. Hoşça kal arkadaşım.